Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Berat var arkadaşlar. Bugün arkadaşlar dondurma, Berat arkadan dondurma fırlatıyor arkadaşlar. Ben de böyle gidiyorum.
Bisiklet dondurması arkadaşlar bunda.
Fırlatın. Arkadaşlar hepsine isabet etmesi lazım yoksa gidemiyoruz. Böyle tehlikeli yollar arkadaşlar.
Arkadaşlar daha şu an şeylerdeyiz. Tehlikeli yollardayız. Bak mesela
Arkadaşlar ne oldu? İnşallah çıkabiliriz.
geri
Gittim arkadaşlar. Yeniden canlanacağız arkadaşlar.
ben süreyim ya, sen dondurma.
Tamam.
Gel.
Şöyle.
Sen çünkü
Arkadaşlar karakterim nasıl?
Hadi ben sürüyorum abi, gel.
Sen sür bakalım.
Sürücüyüm.
Arkadaşlar 10 saniye var.
Arkadaşlar benim ehliyetim var biliyorsanız. Yani sıkıntı etmeyin.
Çık ya. Arkadaşlar ve başladı. Bakalım nasıl fırlatıyoruz. O arkadaşlar sevdim. Hadi git.
Hadi gidiyoruz.
hadi dondurma.
Sana da fırlatayım.
Hepsine fırlat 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 fırlat. Ben hızlıyım. Abim biliyorsanız arkadaşlar burada öldü. Ben ama şoförüm ya, şoför.
Bayağı fırlattım arkadaşlar, şuna bakın. İsabet etti hepsi de.
Şuna da.
Arkadaşlar önümüzde birileri var. Şuna da abi, şuna da. Başka. Fırlat bunlar, kapı açılsın. Tamam.
Arkadaşlar fırlattığım
Oyun çok güzel arkadaşlar.
için kapı açıldı.
Herkese dondurma dağıtıyoruz gibi arkadaşlar. Öyle bir oyun gibi geldi bana.
Şöyle arkadaşlar
Hadi şuna.
Yokuşu çıkmıyor bu.
iyi bir. Arkadaşlar bir de şöyle bir açıdan çekeyim. Şöyle bir tane daha fırlatalım.
Çok güzel arkadaşlar.
Şuradan fırlatır mıyım? Uy arkadaşlar gördünüz mü? Ta nereden fırlattım? Şuradan fırlattım arkadaşlar. Ya Berat geri git.
Gidilmiyor.
Gidelim gidelim.
Ağaçta kaldı.
Heh. Şu un C bir şeye basınca düzeldi.
Arkadaşlar ben onu bilmiyordum. O yüzden düzeltemem.
Ay. Oha ya. Neyse.
Arkadaşlar yine öldük. Sırayla arkadaşlar kim ölürse geçecek arkadaşlar arabaya.
Ben dondurma yiyeceğim.
Şöyle arkadaşlar ben şuradan bir hediyelerimi alayım.
<clears throat>
Bu paralarla arkadaşlar buradan bisiklet alabiliyoruz mu?
Bisiklet skin alınıyor.
Bizim bisiklet böyle.
Alabiliyoruz.
Evet.
Hadi bakalım sürelim.
Hadi gel.
10 saniye. 9 5.
4,
Arkadaşlar bayağı iyi bir oyun.
2, 1, 0.
Ve şimdi
Ben da gideceğim kadar arkadaşlar gittim.
bastım.
Attım attım attım.
Arkadaşlar bakalım Berat'ı geçeceğim mi? Ben de hızlıyım.
Şöyle. Gobel attım. Da buradan niye geçiyorum lan? Şu kavan çek şuradan. At be.
Arkadaşlar ben zor sürüyorum bunu. At.
Atamıyor.
Tamam attın onu.
Allah şunu tut.
Tamam.
Tamam hadi sen git bak şunu.
Buralar arkadaşlar tehlikeli. At bakalım. Tamam o yedi. Vur.
O da 7 7.
Yediye yemiş yemiş.
Şuna da vur.
Oğlum kafanı çeksene.
Bip. Vur. Arkadaşlar bayağı iyi ilerliyor şu an. Ver. Bir tutturamadı arkadaşlar. Ben çok iyi atıyorum. Şuna ver. Hı.
Çok güzel.
Şuna da ver.
Bu ağlıyormuş.
Şöyle arkadaşlar geçelim. Şuna direkt oradan ver.
Sen git ben veririm ona.
Ama düştü.
Git git.
Yavaş yavaş gidelim arkadaşlar. Verdin mi?
Verilmiyor ki.
Oğlum yukarıdan atacaksın, yukarıdan. Bak ver. La yukarıdan yukarıdan.
Tamam bekle.
Arkadaşlar bilmiyor ya. Aşağıdan atıyor, yukarıdan atacak. Bak tam ben burada attıydım.
Biz de o zaman şöyle. Şuradan şu kafasına. Ben de buradan ta şunu atacağım.
Arkadaşlar bayağı iyi ilerliyordum. Nazar değmesin arkadaşlar. Hı. Açıldı arkadaşlar. Şuna da ver direkt.
Sen git ben vereceğim. Git git sen. Hop.
Ver ona.
Sen git ben vereceğim vereceğim.
Şuna vereceksin. Açıldı arkadaşlar. Güzel bir. Arkadaşlar şu an Allah. Aha arkadaşlar Berat'ın aynısı. Arkadaşlar gördünüz mü, eziliyordum. Ver artık ona ya sen de. Hı. Şuna da ver. Tamam. Sonra arkadaşlar bir geçelim. Ver şuna da.
Sen git git. Ben veririm.
Biz de bir hile bir yapalım. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
Parası geçti lan.
Diyecektim arkadaşlar, buralar çok zor. Şöyle. Arkadaşlar gitgide yollar kısalıyor da bunu tutturamıyorlar, daha bunu tutturamıyor arkadaşlar. Ben iyi sürdüm arkadaşlar. Oğlum yukarıdan atsana.
Parası geçti.
Arkadaşlar bayağı iyi sürüyorum şöyle gördüğünüz gibi. Hediye geldi arkadaşlar, şuradan bir alalım. Güzel arkadaşlar, bir canlandırmam geldi. Sen de al Berat. İki canlandırmamız olsun. Orada. Ve arkadaşlar iki tane canlandırmamız var. Bir tane Berat'ta, bir tane bende. Buradan nasıl geçeceğiz?
Kayıyor arkadaşlar bura.
Buralar kayıyor arkadaşlar. Buradan bir dönek. Arkadaşlar ben bayağı iyi ilerledim bu arada. Ve burası nereye?
Bitirdik.
Tutmuyor arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar.
Şu en yukarıdan atacağım.
Şuna ver. Ve arkadaşlar şuna da ver. Tamam, açıldı. Arkadaşlar burası neresi?
Abi ben korkuyorum.
Arkadaşlar ben buradan nasıl geçeceğim?
Al çocuk sen. Hani buradan geçilmiyor. Şu arkadan geri git, geri git. Geri git. Onu bas.
Bastım arkadaşlar. Geçtim buradan vallahi arkadaşlar.
İyi dön buradan ha.
Dönüşümüzü aldık arkadaş.
Bak genişten dön, genişten. Çok şeyden dönüyorum.
Şöyle döndüm. Şuradan da arkadaşlar şöyle dönebileceğiz mi?
Şöyle şu çocuğa şuradan şöyle verebilir miyim?
Ver lan.
Tam verdim.
Arkadaşlar şimdi şuna bineceğim. Asansör gibi arkadaşlar, o da yukarı çıkartacak.
Aferin.
Ve geldi, bindim arkadaşlar. Vallahi bindik.
Azıcık ileride dur da.
Hadi bakalım.
Oh.
Bakalım.
Aha.
Buradan şöyle arkadaşlar. Ora neydi ya?
Oh be, gün yüzü gördük arkadaşlar.
Güneşi gördünüz mü arkadaşlar?
Gün yüzü gördük arkadaşlar sonunda.
Basmıyor arkadaşlar. Tamam.
Çıkmıyor ki. Allah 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 Allah.
Neyse ki arkadaşlar bir canlandırmamız var şöyle.
Parası geçti lan bir.
Şu çocuğu da
Arkadaşlar ben neyim ya? Ben nasıl geçtim? Ve burası ne? Arkadaşlar çok kayıyor.
Arkadaşlar kayıyor kayıyor arkadaşlar arkadaşlar.
Arkadaşlar çok kayıyor lan.
Çevirsene sen şöyle bir iyice.
Dur dondurma koyun kaymasın. Hayır. Arkadaşlar gördünüz mü, acayip çok kayıyor. Biz buradan nasıl çıkacağız?
Geçilmiyor.
Zıplasana.
Vallahi arkadaşlar on şeye bastım.
Zıpla zıpla zıpla.
Lan.
Vallahi bastım. Ne yapayım?
Neyse bir şey olmaz. O zaten şey arkadaşlar.
Geçilmiyor arkadaşlar. O beleş de. Baksana arkadaşlar dönülmüyor ya.
Genişten dönsen abi şuradan.
Dönülmüyor.
Geri git bir geriye ileri gitme. Hah.
Bakın.
Hah.
Kaya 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 gittim.
Ya of.
Tamam, canlandırmam var arkadaşlar. Sıkıntı yok.
Kim basıyor?
Nereden basılıyor?
Yeniden canlandırma. Tamam arkadaşlar. Canlandırma bastım. Ver ben yapayım senin telefonu. Hadi hadi. Ya oğlum azıcık geri git bak. Geri git tamam.
Arkadaşlar geldim. Yavaş yavaş arkadaşlar. Burası çok zor.
Yavaş git yavaş yavaş. Yavaş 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 yavaş.
Ben şu an gaza bile basmıyorum.
Tamam. Şimdi burada bas gazı. Fulle gazı. Fulle fulle fulle.
Tamam arkadaşlar geçtik.
Fulle. Evet. Çok iyi arkadaşlar.
Şu kız.
Arkadaşlar son bir canlandırma kaldı ya. Ve
Ay ya of of.
ne? Arkadaşlar bir tane daha şeye bastım. İnşallah beni...
Ta şuradan doğurtmasın.
Tamam güzel. Burası nereye? Ve arkadaşlar geçtim.
Burada bekle abi. Bekle bekle bekle. Bekle bekle. Bas bas bas.
Geçtim.
Yes be. Geçtik arkadaşlar.
Vur şuna da.
Al al aşağı.
Ya daha dibindeki şeyi tutturamıyordum. Ve gitti arkadaşlar. Tuttur onu.
La uf ayağının dibine geliyor. Alsana bir zahmet.
Ve lan bura nereye?
Abi burada dur da ben şunlara bir atayım.
At ona da. Ve arkadaşlar giriyoruz.
Arkadaşlar burayı ben biliyorum. Bura kesin karanlık yer. Abi bas bas bas.
Ve geçtim.
Arkadaşlar bayağı karanlık bir yer burası. Burası arkadaşlar çok korkunç bir yer.
Çok korkunç şu arkadaşlar, korkutuyor. Sarı fenerler.
Arkadaşlar fark ettiyseniz ben hiç ölmedim. Burada bir tıkandık.
Basma basma. Git geriye, git git. Git geriye.
Tam buradan da bir ışık ya, bir ışık.
Aç lan şu önümüzü.
Ve arkadaşlar gün yüzünü gördük. Arkadaşlar oraya girdiğinde bir arkadaşlar çok kötü bir hissediyoruz. 500 paramız olunca arkadaşlar videoyu kapatacağız. Değil mi Berat?
Evet ya.
Şöyle ver bakalım.
Arkadaşlar bu videonun devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Aa buradan şey ya. Elektrik bunlar.
Bak.
Attı arkadaşlar. Ve arkadaşlar
Dur geçme geçme geç. Lan ne yapıyorsun ya? Allah'ın seveyim, ne yapıyorsun ya? Da canlı.
canlandım arkadaşlar. Ve canlandırmam bitti arkadaşlar.
Bas. La beklesen oğlum, sağa sola baksın. Düz git lan. Git mesela, git git git. Bir daha git. Ya oğlum. Hah tamam.
Arkadaşlar çok son anda geçtim. Arkadaşlar bu sürüş çok zor ha, öyle dondurma fırlatmakla olmuyor. Şuna bak, her yerden geçtim. Rekor bende arkadaşlar.
Dondurma rekoru da bende.
O rekor sayılmaz ki. Burada çok yavaş gidiyor arkadaşlar.
Kumya.
Ta oradakini de vurabilirsen. Vurdu.
Vurdum.
Vur onu da.
Yine tekrardan aynı yere geldik. Ve arkadaşlar 500 paramız oldu ve şurada videonun kapanışını arkadaşlar şöyle yapalım.
Dur azıcık gidek bir zorlanırsak ölürüz.
Zaten hep aynı yerler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuna dondurma ver bitirelim. Ve arkadaşlar böyle daha fazla video gelmesini istiyorsanız yorumlara arkadaşlar daha fazla video gelsin deyin ya da bunun part 2'si gelsin falan deyin arkadaşlar.
Şu evin yanında. Like. Bölüm 2'si arkadaşlar gelsin.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.
Hem de çok güzel arkadaşlar.